Herkese merhabalar, ben Tuna. Bugün sizlerle birlikte farklı bir video ile karşınızdayım. Bu videoda bazı 3x3 desenlerini inceleyeceğiz. Hemen videoya geçelim. İlk desenimiz checkerboard deseni. Gerçekten bu deseni çoğu kişi biliyor. Yapılması kolay olduğundan dolayı. Hemen nasıl yapılacağını öğrenelim. İlk olarak orta tarafı iki kere kaldırıyoruz. Ve yataylamasına duran orta parçayı iki kere çeviriyoruz. Ve küpü sağa veya sola çevirip hiç fark etmez. Orta tarafı iki kere kaldırıyoruz. Ve gördüğünüz gibi yapılması kolay olan ve bunun sonucunda güzel bir şekilde çıkan bir desen. Ben seviyorum bu deseni, yapılması kolay olduğundan dolayı. Ve aynı algoritmanın tersini uygulayarak küpümüzü eski haline getirebiliriz. Orta tarafı iki kere kaldırıyoruz. Yatay duran orta parçayı iki kere çeviriyoruz. Küpü sağa veya sola çeviriyoruz yine, hiç fark etmez. Ve orta tarafı iki kere kaldırdığımızda gördüğünüz gibi küpümüz eski haline alıyor. Evet arkadaşlar, ilk desenimiz buydu. Şimdi ikinci desenimize geçelim. İkinci desenimiz nokta veya çiçek deseni. Hemen nasıl yapılacağını öğrenelim. Öncelikle orta parçayı bir kere indiriyoruz. Ve yatay duran orta parçayı sağa alıyoruz. Ve orta parçayı yukarı alıyoruz. Ve yatay duran orta parçayı geri yerine alıyoruz. Ve gördüğünüz gibi yine yapılması kolay olan ve bunun sonucunda güzel bir şekilde ortaya çıkan bir desenimiz. Aynı algoritmanın tersini uygulayarak da küpü eski haline getirebiliriz. Ama burada dikkat etmemiz gereken şey, burada yeşil parçaların arasına yeşil parçayı getirmemiz lazım. Mavi parçayı getirirsek olmuyor. Yeşil parçayı getirdiğimizde gördüğünüz gibi yeşil parçayı getirdik ve sağ tarafı, pardon orta tarafı aşağı indiriyoruz ve yatay duran orta parçayı sola alıyoruz ve orta tarafı yukarı alıyoruz. Ve gördüğünüz gibi küpümüz eski haline aldı. İkinci desenimiz buydu. Şimdi üçüncü desenimize geçelim. Üçüncü desenimiz artı deseni. Da yine çok zor bir desen değil yapılması. Şimdi nasıl yapıldığını öğrenelim. Sol tarafı iki kere kaldırıyoruz. Sağ tarafı bir kere aşağı indiriyoruz. Arka tarafı iki kere çeviriyoruz.
Ön tarafı iki kere çeviriyoruz. Alt tarafı iki kere çeviriyoruz. Arka tarafı iki kere çeviriyoruz. Şimdi ön tarafı iki kere çeviriyoruz. Sol tarafı iki kere çevirip sağ tarafı iki kere çeviriyoruz. Ve üst tarafı iki kere çevirip sağ tarafı aşağı indirdiğimizde gördüğünüz gibi güzel bir şekil ortaya çıkıyor yine. Gördüğünüz üzere. Şimdi de aynı algoritmanın tersine uygulayarak küpümüzü eski haline getirebiliriz. Sağ tarafı yukarı alıyoruz. Üst tarafı iki kere çeviriyoruz. Sağ tarafı iki kere çeviriyoruz. Sol tarafı iki kere çeviriyoruz. Ön tarafı iki kere çeviriyoruz. Arka tarafı iki kere çeviriyoruz. Alt tarafı iki kere çeviriyoruz. Ön tarafı iki kere çeviriyoruz. Yine arka tarafı iki kere çeviriyoruz. Ve sağ tarafı yukarı aldığımızda ve son olarak sol tarafı iki kere çevirdiğimizde küpümüz eski haline alıyor gördüğünüz gibi. Dördüncü desenimiz de buydu. Şimdi beşinci desenimize geçelim. Bu küpün içinde küp deseni. Gerçekten bu deseni de seviyorum. Güzel bir desen. Şimdi nasıl yapıldığını öğrenelim. Biraz uzun bir desen açıkçası. Üst tarafı iki kere çeviriyoruz. Ön tarafı iki kere çeviriyoruz. Sağ tarafı iki kere kaldırıp üst tarafı sağa alıyoruz. Sol tarafı iki kere kaldırıyoruz. Alt tarafı sağa alıyoruz. Arka tarafı sola alıyoruz. Sağ tarafı aşağı alıyoruz. Arka tarafı sola alıyoruz. Yine sağ tarafı aşağı alıyoruz. Arka tarafı sola alıyoruz. Sağ tarafı aşağı alıyoruz. Alt tarafı sola alıyoruz. Sol tarafı iki kere kaldırıp üst tarafı sağa alıyoruz. Ve gördüğünüz gibi güzel bir şekil ortaya çıktı. Sanki 3x3 Rübik küpün içerisinde 2x2 Rübik küp varmış gibi bir şekil. Ve aynısı karşısında da var gördüğünüz gibi.
Şöyle gösterecek olursak. Bu da güzel bir desen açıkçası ama fakat bayağı uzun bir desen. Şimdi de küpü nasıl eski haline getireceğimizi göstereyim. Aynı hamlenin yine tersini yapacağım. Üst tarafı sola alıyoruz. Sol tarafı iki kere kaldırıyoruz. Alt tarafı sağa alıyoruz. Sağ tarafı yukarı alıyoruz. Arka tarafı sağa alıyoruz. Sağ tarafı yukarı alıyoruz. Arka tarafı sağa alıyoruz. Ve yine sağ tarafı yukarı alıyoruz. Arka tarafı sola alıyoruz. Pardon, sağa alıyoruz. Alt tarafı sola alıyoruz. Sol tarafı iki kere çevirip üst tarafı sola alıyoruz. Sağ tarafı iki kere kaldırıp önü iki kere çevirdiğimizde ve üst tarafı iki kere çevirdiğimizde gördüğünüz gibi küpümüz eski haline alıyor. Şimdi de 5. desenimize geçelim. 5. desenimiz yılan deseni. Gerçekten bu da güzel bir desen. Hemen nasıl yapıldığını öğrenelim. Öncelikle üst tarafı sola alıyoruz. Arka tarafı iki kere çeviriyoruz. Sol tarafı aşağı alıyoruz. Alt tarafı sağa alıyoruz. Arka tarafı sağa alıyoruz. Ön tarafı sağa alıyoruz. Sol tarafı yukarı alıyoruz. Alt tarafı sağa alıyoruz. Üst tarafı sağa alıyoruz. Sol tarafı yukarı alıyoruz. Sağ tarafı yukarı alıyoruz. Ön tarafı sola alıyoruz. Alt tarafı iki kere çevirip sağ tarafı aşağı aldığımızda gördüğünüz gibi desenimiz de şöyle yılan dolaşıyor gibi desen ortaya çıkıyor. Bu da güzel bir desen açıkçası. Şimdi nasıl tersine çevireceğimizi öğrenelim. Aynı hamlenin yine tersini yapacağım. Sağ tarafı yukarı kaldırıyoruz. Alt tarafı iki kere çeviriyoruz. Ön tarafı sağa alıyoruz. Sağ tarafı aşağı alıyoruz. Sol tarafı aşağı alıyoruz. Üst tarafı sola alıyoruz. Alt tarafı sola alıyoruz. Bu sefer solu aşağı alıyoruz. Ön tarafı sola alıyoruz.
Arka tarafı sola alıyoruz. Alt tarafı sola alıyoruz. Sol tarafı yukarı alıyoruz. Arka tarafı iki kere çeviriyoruz. Ve üst tarafı sağ alıyoruz. Ve gördüğünüz gibi küpümüz eski haline aldı. Evet arkadaşlar, şimdi de son desenimize geçelim. Bu desenimiz, bunun adını bilmiyorum açıkçası. Ama güzel bir desen yine de. Üst tarafı iki kere çeviriyoruz. Pardon. Sağ tarafı iki kere aşağı indiriyoruz. Şimdi sol tarafı iki kere aşağı indiriyoruz. Ve küpümüzü sağ veya sola alıyoruz. Hiç sıkıntı değil. Ve bu sefer de sağ tarafı iki kere indirip diğer tarafta da sol tarafı iki kere indirdiğimizde gördüğünüz gibi değişik bir desen ortaya çıkıyor. Ama gerçekten güzel bir desen bu da. Ben seviyorum bu deseni. Ve yine aynı hamlenin tersini uygulayarak küpümüzü tamamlayabiliriz. Pardon. Gördüğünüz gibi küp eski haline geldi. Evet arkadaşlar, bugünkü desenler bu kadardı. Gerçekten bu videoya çok uğraştım. O yüzden videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Selametle kalın.